İBB Yaz bir çatı. Bu çatının altında yaklaşık 6000 tane aktivite var. Bu 6000 aktivite yaklaşık 400 bin İstanbulluya kapasite sağlıyor.
6000 tane aktivite. Çok güzel, harika.
Eğitim, teknoloji, gezi, kültür, sanat gibi pek çok alanda aktiviteler İBB Yaz etkinlikleriyle İstanbullularla buluşuyor.
Bugün Enstitü İstanbul İSMEK'in eğitim programlarına katılan kadın vatandaşlarımıza özel bir İstanbul Boğazı gezisi var.
Bu etkinlikler sayesinde kendime gelebildim yani.
Şehir dışına çıkamayan tüm insanlar için bir fırsat.
Yaz aylarında İstanbul'da geçirmek durumunda olan çocuklar için, gençler için, kadınlar için istedik ki mümkün olduğu kadar İstanbul'u yaşadıkları, spor yapabildikleri, kültür sanat etkinliklerine katılabildikleri, teknolojiyle buluşabildikleri, İstanbul'u gezdikleri programlarla onları buluşturalım.
Hayatın keşmekeşinden, kargaşasından bir iki saat de olsa uzaklaşmak çok güzel.
Kendimi değerli hissediyorum işin doğrusu.
Tamamen bütün halkımıza açık bütün bu programlar. Radar İstanbul'u, İstanbul Senin'i telefonlarına indirirlerse oradan bütün aktiviteleri görebilirler. Evlerine en yakın noktada ne varı görebilirler.